Fevzi iyi yayınlar.
İyi yayınlar. Teşekkür ederim abim.
Nasılsın?
Sana da iyi yayınlar.
Seni izlemeye geldim vallahi. Vallahi helal olsun, gerçekten sana hayranım. Bu çocuğun tırnağı bile olamazsınız. Umarım çok iyi yerlere gelirsin. Sürekli seni paylaşacağım. Boş beleş insanlara hiçbir zaman takma.
Mardatone, Tafankardo.
Hoş geldin Çağrı abim.
Fevzi, sana ne yollayayım? Telefon mu yollayayım, iPad mi yollayayım?
Ben mi? Vallahi ben iPhone kullanırım ya.
Tamam, sana bir tane iPhone yollayacağım.
Bu adam benim babam.
Merhabalar.
Ay amına koyayım yapacağın işi.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Allah belasını versin ya.
Nereye geldik lan?